Evet, Santorini'deyiz. Santorini'ye son yaşanan volkanik olaylar nedeniyle teleferik kapalıymış. Kapalı olduğu için buradaki limana indik ve buradan otobüslerle yukarıya çıkacağız. Santorini'nin merkezi, en gözde yerine doğru gideceğiz. Şimdi otobüsümüze doğru ilerliyoruz. Şöyle otobüslerden birine binip şu en tepeye doğru, en kuzeye doğru gideceğiz. O beyaz evlere doğru. Evet, şu anda otobüsle tırmanıyoruz yukarıya. Gemimiz orada kaldı.
Kuzey, uca gideceğiz.
En kuzeye, uca doğru gidiyoruz otobüsle. Liman şurası, şuradan çıktık yukarıya.
Görüyor musun?
İşte şuraya doğru, aynen oraya. İo'ya gidiyoruz. Burada halka olan yerde gemi batmış. Batık bir gemi varmış. Burası bir tencereye, bir kazanaya benzediği için kaldera ismini vermişler. Şurada görünen adalar volkanik patlama sonrası oluşan adacıklar. Orası da Santorini adasına bağlı aslında. Santorini'ye özel üzüm bağları. Burada çok farklı bir üzüm çeşidi yetişiyormuş. Sadece şarap üretimi için kullanılıyor. İşte az önce bahsettiğim sadece şarap için olan üzüm bağları bunlar. Şimdi biz yukarıya çıkacağız. İya'ya. Oradan Santorini'nin esas manzarasını göreceğiz. Evet, otobüslerimizden indik. Santorini'nin Oia bölgesine geldik rehberimizle birlikte. Şu tarafa doğru gideceğiz.
Tamam mıyız?
Şöyle Santorini sokaklarını görüntülüyoruz.
Dondurma seviyorsanız.
Magnetler 3 euro. Dondurma alırsak güzelmiş, burada yiyeceğiz. Santorini'nin ara sokaklarından yokuşa doğru tırmanıyoruz. Evet, şöyle tırmandık. Oia'nın merkezine, herkesin fotoğraf çekildiği alana doğru geldik. Manzara buradan şahane.
Yanardağın tamamı şöyle düşüneceksiniz. İki tane ada görüyorsunuz. Bu iki tane adanın olduğu yerde dağın zirvesi tepede. Denizin olduğu yerde lav. İlk patlama gerçekleşiyor. Lavlar bakın şöyle şurada akıyor böyle. En uzun süren lav püsküren yanardağdır. 60 gün boyunca lav püskürtüyor. Şimdi ne oluyor? Bu lavlar çıkınca buradan dağın içi boş bir oyuk mağara kalıyor. Şu şekilde. Geliyor bir tane tabaka üzerine çöküyor, donuyor. Bir tane daha geliyor, dondukça
Kalabalıkla birlikte yürüyoruz. Rehberimiz bize en güzel fotoğraf çekeceğimiz noktaya doğru götürüyor. Dar sokaklarda yüzlerce kişi var. <laughs> Çok ziyaretçi alan bir alan. Şöyle göstereyim size. Evet arkadaşlar, yorulduğumuz için bir yerde dinlenmek istedik. Tatlı bir kafede oturduk. Grek kafe sipariş ettik. Yani Yunanların Türk kahvesi. Şöyle gösteriyorum. Şöyle Sevda abla da duble söyledi ve içti bile. Yanında Turkish Delight. <laughs> Türk lokumu, manzaramız da böyle. Evet arkadaşlar, Santorini'ye gelmişken buraya ait lezzetleri tatmadan mı gidelim? Hayır, tabii ki tadalım. Buraya özgü domates köftesi var. Caciki biliyorsun zaten Yunanistan'ın her yerinde meşhur. Ama en özel burada yetişen domateslerden yapılan domates köftesinin tadına bakacağız. Şöyle görünüyor domates köftesi. Sevdoş, alır mısın bir tadına bak. <laughs> Tadımları biliyorsunuz Mehmet veya Sevda abla yapar. Bu domatesler Santorini'de yetişen özel domateslerde bu köfte yapılmış. Domatesler çeri domates gibi ufak şeymiş. Nasıl? Bizim mücvere mi benziyor biraz? Değil mi? Mücver gibi. Bu arada şöyle manzaralı bir yerde oturduk. Şimdi ben de bu domates köftesini tadayım. Yorumlarımı size anlatacağım. Santorini, beyaz evleri, mavi kubbesiyle meşhur Santorini'de gezimiz burada sonlanıyor hemen hemen. Ufak bir magnetimizi de alıp yolumuza koyulup gemimize geri döneceğiz. Santorini ufak tatlı bir yer ama pahalı. Gerçekten pahalı. Girit adasıyla karşılaştırırsan Girit'teki esnaf gerçekten 10 numaraydı. Çok iyilerdi. Burada esnaf biraz daha gerçekten Paracı. Ama onun dışında çok güzel, tatlı bir yer. Ve aşırı turist alıyor. Her yer kalabalık. Ama güzeldi. Santorini'de gün böyle batıyor. Gemimiz de orada bizi bekliyor. Evet arkadaşlar, bu akşam alakart yemeğimizde arkadaşımız kurbağa bacağı sipariş etti. Kurbağa bacağını gösteriyorum size. İşte böyle bir şey. Tadım yapmak ister misiniz Güler Hanım?
Evet.
Bir tadımı yapalım. Nasıl olduğunu yorumlayalım. Çok merak ettim. Nasıl?
Çok da tavuk eti gibi.
Tavuk gibi mi?
Afiyet olsun.
Biz de
Tavuğa benziyor.
Girit.
Kemik mi var? Kemikleri de böyle çıtır çıtır.